Bir zamanlar dünyanın en uzak köşesinden bile aynı ses duyulurdu. Nokia'nın o ikonik açılışı. Bu sadece bir telefon markası değil. Bu bir dönemin kimliği. Günlük yaşamın vazgeçilmezi. Dünyanın nüfusunun neredeyse yarısını cebinde taşıdığı bir alet. Pazarın %40'ının elinde tutan, rakiplerini ezerek yoluna devam eden bir imparatorluk. Ama sonra bir şey oldu. Kibirlik, yavaşlık ve alınan yanlış kararlar. Dev bir şirketi dizlerinin üzerine çöktürdü. Teknoloji tarihinin en dramatik çöküş hikayelerinden birine hoş geldiniz. Bu Nokia'nın yükselişi ve çöküşü. O zaman gelin bakalım. Hem de bizim tarzımızda. Bugün bir teknoloji markası olarak bildiğimiz Nokia aslında teknolojiye başlamadı. 1865'te Finlandiya'da kurulan sıradan bir kağıt fabrikasıydı. Yıllar ilerledikçe kablo üretimine geçti. Ardından televizyonlara ve 1980'lerin sonunda kimsenin ciddiye almadığı bir şeye yatırım yapmaya karar verdiler. Mobil iletişim. Bu karar yalnızca şirketin kaderini değil, tüm dünyanın geleceğini değiştirecekti. 1990'ların ortasına gelindiğinde Nokia artık durdurulmaz bir güçtü. Basit, sağlam, ucuz ve dayanıklı telefon ile bir anda küresel bir imparatorluğa dönüştüler. 3310 tarihi kitaplarına geçen bir kültür ikonuydu. Yılan oyunu, değiştirilebilir kapaklar, haftalarca dayanan batarya. Sadece bir cihaz değil, bir yaşam tarzıydı. Ve 2005 Nokia artık dünyaya hakimdi. Ama o günlerde perde arkasında kimsenin fark etmediği ölümcül bir hata işleniyordu. 2007 yılına gelmiştik. iPhone sahaya çıktı. Jobs ilk iPhone'u tanıttığında salon ayakta alkışlanıyordu. Ama Nokia kahkaha atıyordu. Dokunmatik ekran mı? Bir hafta dayanmaz. Tuşsuz telefon mu? Satmaz. iPhone oyuncak. Bu küçümseme şirket tarihinin en pahalı küçümsemesiydi. Teknoloji dünyasında rakibin yanlış okumak ölümcül bir hataydı. Ve Nokia bunu çok geç anlayacaktı. Nokia'nın en büyük sorunu aslında rekabet değildi. Sorun kendi geçmişlerine duydukları aşırı bağlılıktı. iPhone yeni bir işletim sistemi ile geldi. Android yükselişe geçti. Uygulama mağazaları büyüdü. Ekonomik sistemler oluştu. Ama Nokia hala Symbian yeter diyordu. Eski, yavaş, modern uygulamalara kapalı bir dev kendi ayaklarına prangalar takmış gibiydi. N95 Nokia'nın en etkileyici donanımlarından biriydi. Harika kameralar, GPS, çift kızaklı tasarım. Ama yazılım taş devrinden.
Donanım bir roketti. Ama Symbian o rokete bağlanmıştı. Bir beton bloktu. Bu çelişki çöküşün hızlanacağı gösteren ilk büyük kırmızı ışıktı. 2011'de Nokia çaresizlik içinde Microsoft'la el sıkıştı. Windows Phone. Modern görünüyordu, akıcıydı ama uygulama ekosistemi neredeyse yoktu. Kullanıcıların kafası karışıktı. Nokia mı, Windows mu? Bu telefon kime ait? Markanın ruhu kaybolmuştu ve ruhunu kaybeden bir marka uzun süre hayatta kalamazdı. Bir devrin ölümü asla tek bir sebeple olmaz. Bu bir zincirdir. Kibir, yanlış strateji, yavaş karar alma, rakibi hafife alma. Nokia'nın fabrikaları kapandı. Satışlar dibe vurdu. İmparatorluk sessiz bir şekilde ortadan kayboldu. Bir zamanlar dünyanın %40'ına hükmeden marka tarihin tozlu raflarına doğru kaydı. Bugün Nokia marka adı hala yaşıyor ama eski ihtişamını, gölgesini bile kaybetti. Yine de bu hikaye sadece bir teknolojik çöküş anlatısı değildir. Bir uyarı, bir ders. Çünkü tarihi bize öğrettiği bir gerçek var. Hiçbir imparatorluk sonsuza kadar sürmez ve yükseliş her zaman çöküşün habercisidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki siz Nokia modellerinden hangisini kullandınız? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum.